Merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi de Bursa'dayım. Bursa'da süper bir yarış var. Geçen sene de katılmıştım biliyorsunuz. Tırmanış yarışı, performans yarışı. Ve burada böyle yüzlerce bisikletçi var. Bakın. Şimdi buradaki herkes Uludağ'a tırmanacak. Çok keyifli bir yarış oluyor bu. Ya yarış değil aslında, bayağı bir güzel antrenman oluyor aslında. Performans yarışı ismi ama öyle normal yarışın kuralları burada geçerli değil. Bas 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 çıkıyor yani, çok da şey yok. Şimdi işte ufak ufak toplanıyoruz. Biraz sonra da start olacak. Bunun start da farklı tabii. Önce e, belli bir süre hep beraber sürüyoruz. Yaklaşık otuz kilometre falan. Ondan sonra da hadi diyorlar, tırmanışa başlıyoruz. Evet.
Vay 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 vay.
Yavrum ne haber?
Ne haber kardeşim?
<laughs> Hep rakip bunlar işte bu burada.
Vay vay vay.
<laughs> Ne haber yavrum?
İyi, hoş geldin.
İyi, hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Görüşürüz. İyi, gayet iyi.
Görüşmek üzere.
Gayet iyi. Sıkıştım da biraz, kusura bakma.
<laughs> Anladım anladım ben onu. Evet. Yarıştan önce son takviyeler artık. Evet, şimdi yavaş yavaş insanların içine girelim ve başlayalım. Evet, bakın burada. Sen Bursa'da mısın? Nerede?
Ee, Bursa'dayım ama tabii aslen Rizeliyim ama Bursa'dayım.
Ee, ge- genç, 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 genç pedal var bak. Onu da takip edin. O da güzel şeyler yapıyormuş. Ben daha izlemedim tam videolarını ama güzelmiş. Onu da bir takip edin, bir bakın bakalım. Evet. Yavaş yavaş başlıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet abi. Süpersiniz. Hadi bakalım. Hazır mısın abi?
Hazırım.
Vallahi yaşlısı genci gelmiş. <laughs> Süper süper, hadi bakalım.
Delisi akıllısı.
<laughs> Evet, triatletler de burada. Evet. <laughs> Ne haber abi? Evet, yukarıda da biraz bulutlar gözüküyor.
Fatih hoş geldin.
Bakalım nasıl olacak. Vay, ne haber? Sen zayıfladın mı ya?
Yok be.
<laughs> İyi, selamlar. Evet, hadi bakalım. Yarışta hep bıyıklılar yok. Böyle güzel kızlar da var. <laughs> Ne haber biraz? Triatletlerimiz de geliyor böyle.
Aynen.
Hadi bakalım.
Acıyor acıyor.
<laughs> Daha dur, daha yeni başlıyoruz.
Gideceğiz.
Çalışıyor. Dur dur, önüne bak sen, önüne bak. Evet, evet, çiş, çiş, çiş molası verdik arkadaşlar. Burada.
Son bon.
<laughs> Wow, Murat da buradaymış. Murat da buradaymış. <laughs> Ey yavrum ey. Evet, arkaya bakma sen, arkaya bakma, bu tarafa bak. <laughs>
Asla durma.
Asla durma. Süpersiniz. Evet, burada arkadaşlar keşiş grubu ayrılıyor bizden. Biraz daha rahat kullanacağız. <laughs> Aa, sen misin abi? Ben de diyorum kim bu ya? <laughs> Evet. Keşişlere elveda diyoruz. Şimdi hadi bakalım biraz sürelim. Şimdi hafif hafif inişler çıkışlar var burada. Ama daha yarış başlamadı. Daha yirmi kilometre oldu. Biraz sonra başlıyoruz. Daha var. Selamünaleyküm. Çaybaşı köyüne geldik arkadaşlar. Uf, keyifli gidiyor şu anda. yirmi beş kilometre oldu. Bir buçuk saat. Aynen öyle. Tırmanışlar devam. Arkadan da geliyor arkadaşlar. Ben grubun çok önüne gitmedim arkadaşlar. Çünkü bu yarışlar bizim yarışlarımız değil biliyorsunuz. Hep söylüyorum. Ben antrenmana geldim. Benim yarışım bir ay sonra. Burada keyfini çıkaracağız. Hep bana diyorsunuz, o bir sürü yarışta yarışıyorsun, o zor olmuyor mu? Ben çoğu yarışta keyfine geliyorum. Yani full performans sergilemiyorum. Ki dikkat ederseniz konuşuyorum şu anda. Ama esas kendi yarışlarımızda kamera yok. Hadi bakalım, devam şimdi. Görüşürüz.
Bir buçuk saat oldu arkadaşlar. Beslenme zamanı. Biraz sonra gerçek tırmanışlar başlıyor çünkü. Takıl arkaya, takıl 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 takıl. Takıl arkaya. Geçmiş olsun. Yavaş yavaş tırmanışlar başladı. Ama daha esas tırmanışlara gelmedik. Bunlar çerez niyetine ısınmalık. Ama böyle grup halinde yukarı çıkıyoruz.
Asla durma.
Süpersiniz. Bravo. Bravo.
Oo, merhaba.
Oo, merhabalar. Evet. Geçen seneki numaram da burada arkadaşlar, bakın. Surat yapmışlar. Burunlu.
Hala gülüyor.
Bravo. Evet, devam. Eğlence şimdi başlıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Soldayım. Selamlar. Nasıl gidiyor? İyi olsun. Isındıysanız başlayalım Murat Bey.
Buyur gel, önden buyur.
Hep beni bak ne biçim yerlerde yakalıyorum. Yine yakaladım. Nasıl tırmanışlar?
Harika.
Daha yeni başlıyoruz. <laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin.
dokuz yüz yetmiş. Kaldı sekiz yüz.
Hadi bakalım. Hadi, hadi devam. Biri yatağıyla gidiyor lan. Biri yatak çıkarıyor oğlum yukarı. Oğlum çadır kurmak, kamp öyle bir şey değil lan, yatakla değil lan.
Evet, bayağı köylerin içinden geçiyoruz şimdi. Nasıl tırmanışlar?
Efsane efsane. Daha yirmilere gelmedik ama iyi.
Ama ama ne güzel yerlerdeyiz var ya. Yarış için değil, böyle buralara gelmek lazım ya. Uh. Muzumuzu yiyoruz. kırk kilometrede kaç? bin üç yüz mü tırmandık?
Küsür abi.
Ve şimdi yirmi kilometrede bin iki yüz var.
Yarı yarıya.
<laughs> Öyle bir durum var yani şu an. Hadi bakalım. İşte en eğlenceli yerlerdeyiz arkadaşlar. Bütün acıyı hissediyoruz böyle. Oh, tırnaklara kadar acı. Oh, mis gibi. Tırman.
Acı yok.
Tırman.
Acı yok.
Bisiklet böyle bir şey arkadaşlar. Düz yolda kullanmak. Tamam, güzel gidiyorsun. kırk ile elli ile gidiyorsun da. Tırmanacaksın, tırmanacaksın. Uf. Adam dağ bisikletiyle geliyor.
Abi süpersin ya.
Süper. Uf, ne güzel yerler ya. İşte Uludağ'a çıkıyoruz arkadaşlar. Her taraf yemyeşil. Mis gibi. Evet, yaklaşık on kilometremiz, on beş kilometremiz falan kaldı. Mis gibi yollar arkadaşlar.
Mükemmel yollar abi.
Burada keşif grubuyla birleştik ve Milli Park'a yürüyoruz. Evet, son son on üç kilometre kaldı arkadaşlar ve şöyle şöyle tırmanışlarımız var. Ama buradan sonrası zemin çok güzel. Milli Park'ın zeminindeyiz çünkü. Devam. Hadi son yokuş bu, son yokuş. Gerisi hep düzlük, hadi.
He?
Nasıl tırmanış? Çık çık bitmiyor diyorsun.
Çok acemi var ama ya.
<laughs> Evet, var var. Yapacak bir şey yok. Tebrikler. Bravo, hadi devam. Hadi bravo, hadi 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 hadi. Hadi bravo.
Bu tür tırmanışlarda arkadaşlar dik durmanız lazım. Yani dik durup bol nefes almanız lazım. Oksijen çok önemli. Ki yukarı çıkıyoruz, bol oksijen var. O zaman kendinize gelirsiniz. Ve tabii ki bu yarışlarda beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Ne bileyim, sıvı alımı çok önemli. Her zaman söylüyorum ki bununla ilgili bu hafta bir vlog yapacağım. Çünkü kimse sıvı almıyor yani. O işi bir çözmemiz lazım arkadaşlar. Evet, devam. kırk dokuzuncu kilometredeyiz. iki saat elli dakika oldu. Neredeyse üç saattir faaliyet yapıyoruz işte. Yani benim yaklaşık üç litre falan su içmiş olmam lazım. Hiçbir şey yetmiyormuş gibi. Rüzgar geldi. Mis. Hani hep diyorum ya arkadaşlar. Bu son yokuş, gerisi hep düzlük. Harbiden öyle ya. Ama yokuş bitmiyor ya. Yani dağ yokuşu var. Dağ koymuşlar yokuşa. Uludağ yani sonuçta. Marmara'nın en yüksek dağı. Uh, var be. İşte bunlar hep acı, hep acı bunlar. İşte akıllı adamın hali başka. Adam motorla gelmiş, Ömer Ayte motorla gelmiş. Budur işte. <laughs> Ha, öyle. Yok lan ben iyiyim be. Bak muhabbet ediyoruz işte. <laughs> Sen de. Bravo bravo. Hadi devam bravo. Hadi bravo devam. Hadi. Az kaldı. Vallahi var ya bu çocuklar yavaş yavaş çıkıyordu. Beni mi gördüler gene canlandılar. <laughs> Süpersiniz arkadaşlar. Devam hadi devam. Bravo.
Senin enerjin daha da katıyor bize.
Süpersin hadi. Evet son bir buçuk kilometre arkadaşlar. İnişli bir bir buçuk kilometre. Sonra bitiyor.
Tam üç buçuk saat sürdü. altmış kilometre. Güzeldi, çok güzel bir antrenman oldu. Herkes de gelmiş zaten. Oo mis. Evet. Bundan sonraki yarışta bu kamerayla çekeceğim arkadaşlar. <laughs> Bunu bir, bir sonrakini bununla yapacağım. Bu da güzelmiş. Arka cephesi var mı ki bu? Hayır o. <laughs> O da Sony, bu da Sony sonuçta. Abi arkadaşlar, Uludağ'a çıktık şimdi. Tram, tramvay diyecektim ya lan.
Abi Bo Bolu Bolu'da
Tramvayla dönüyoruz. Teleferikle dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Mo Moda, moda tramvayına doğru bakıyoruz abi şu an.
Oo gidiyor bak, gidiyor gidiyor.
Efsaneyiz abi.
Çıkışımız böyle acılıydı da böyle iniş
Çıkışımız muhteşem oldu ha.
U- Uludağ çıkışımızın efsanesi gibi inişimiz de efsane.
böyle mis gibi vallahi. Vallahi böyle bisikletleri böyle bak Madon teleferiğe de bindi.
Me Mecit'e de teşekkür ediyoruz.
Muhtemelen Türk dünyadaki ilk teleferiğe binen Madon.
Madonna. <laughs>
Gerçekten güzel organizasyon oldu.
Evet. Keyif aldık, eğlendik bol bol.
Yani bu organizasyondan çok şey beklemeyin zaten arkadaşlar. Çocuk tek başına yapıyor. Onun için
Aynen öyle.
Ücretsiz.
ücretsiz yani ücret olsa da ben geçen sene geldim ücret vardı.
Tamamen iyi.
Ücretliydi mesela on liraydı.
Hiçbir şey abi.
<laughs> Ben de dedim ne oluyor? Ama yani seneye de gelin güzel yani çok mütevazi bir organizasyon. Böyle çok şeyler beklemeyin ama yani geliyorsun makarna da var, köfte ekmek de var. Bir ekmek köfte veriyorlar yani hiç şey yok yani öyle o konuda sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Ve teleferikle aşağı iniyoruz mesela.
Su, su bol.
Güzel organizasyon.
Güzel güzel.
Teleferikle aktarma varmış arkadaşlar. <laughs> Bir zincirli bir aktarma yaptık buradan.
İnin bitmiyor, düşün ne kadar çıktı.
<laughs> Bitmiyor, bitmiyor. Eğlence devam ediyor. Para bile vermedik oysa ki. Aktarma yaptık. Deminki arkadaş yetişemedi bize. <laughs> Vallahi eğlence devam ediyor. Gerçekten güzel yarıştı. Ama sonrasında biraz kaybolduk. <laughs> Bursalı değiliz tabii. yirmi kilometre falan sürdük geldik. Orada öyle bir sıkıntı. Çünkü burada biz start yerine bıraktık arabayı. Ama finish dağda olduğu için <laughs> oradan kendi imkanları da dönüyorsun ve e, burayı da bulman gerekiyor tekrar. Ve biraz uzun sürdü ama güzel, çok keyifli. Sonrasında da yirmi kilometre güzel bir antrenman oldu.
Baba nasıldı? Nasıldı? Ortam nasıldı genel olarak?
On, on numara.
Değil mi? Tırmanış mırmanış.
on numara abi. Tabii tabii. Çok gönüllülük esasına yapılmış bir iş. Şu çok güzel organizasyon ona göre.
Güzel, güzel organizasyon.
Herkesin eline ayağına sağlık.
Evet.
Tırmananın, payı olanın, çalışanın, gönüllüsünün vesaire.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sonunda da çok güzel bir <laughs>
<laughs> Evet, son demin anlattığım gibi fazladan bir tur daha attık.
fazladan bir yirmi daha attık biz.
<laughs> Eyvallah.
İyi oldu o recovery niyetine. <laughs>
Şimdi toplandık arkadaşlar. Bak çocuğu da koyduk böyle.
Heh.
Buraya da bunu. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bak.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Hadi yarın görüşürüz.